Lezzeti Damağımda tariflere hoş geldiniz. Bugün sizlere piyaz tarifim var. Köftenin yanına, ızgara et, tavuk ve balığın yanına çok güzel giden bir meze. Sosu ise harika. Ekmeğinizi bandıkça banmak isteyeceğiniz bir sos. Öncelikli olarak sosumuzu yapmakla başlayacağız. Bir kavanozun içerisine yarım çay bardağı tahin, yarım çay bardağı haşlanmış fasulyenin suyu, normal su da kullanabilirsiniz. Bir küçük limon suyu, 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi, 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekleyerek ardından bir tatlı kaşığı tuzu da koyarak kapağını kapatıyorum ve bir güzel çalkalıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sosumuz hazır. Ardından bir kabımın içerisine 2 su bardağı haşlanmış fasulyeyi, piyazlık doğramış olduğum kuru soğanı ve ince ince kıymış olduğum maydanozumu da ekleyerek ve son olarak hazırlamış olduğumuz sosu üzerine gezdiriyorum ve karıştırıyorum. Bu şekilde tüketebileceğiniz bir piyaz. Ben Akdenizli olarak patatese, piyaza haşlanmış yumurta kullanmayı çok seviyoruz biz. Damak zevkinize göre çıkartabilirsiniz, koymayabilirsiniz haşlanmış yumurtayı. Ama muhteşem bir lezzet. Denemenizi tavsiye ediyorum mutlaka. Evet, şimdi sunuma geçiyoruz. Sunum tabağıma hazırlamış olduğum piyazı ekliyorum. Şöyle bir düzeltiyorum. İnce ince dilimlemiş olduğum domatesleri isterseniz küp küp doğrayıp da karıştırabilirsiniz. Bir adet haşlamış olduğum yumurtayı da güzelce dilimleyip ekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi ince ince kıymış olduğum maydanozları da ortasına koyarak servise, sunuma hazır. Zeytinyağını çok seven bir piyaz. Üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ben tadına bakarken afiyetle kalın. Damağınızdan lezzet hiç eksik olmasın.